Merhaba, bildiğiniz üzere baskılarımızda dış kısmı oluşturan kabuğa duvar denilmektedir. Gelişen slicer programları ile birlikte iki farklı duvar türü ortaya çıkmıştır. Bunlar klasik duvar yöntemi ve Arachne duvar yöntemidir. Şimdi sizlerle Orca Slicer'da sol taraftaki menüde kalite kısmında yer alan duvar türü ayarlarını detaylıca tanıyalım. İki duvar türünün farkını daha iyi anlamak için tablamızda üzerinde metin olan bir model oluşturalım. Şimdi oluşturmuş olduğumuz modelleri dilimleyelim. Farkı daha iyi anlamak için oluşturmuş olduğumuz modelin bir tanesinin duvar türünü Arachne olarak ayarlayalım. Bunun için nesneler kısmına gelip ikinci küpümüzün kalite kısmına gelip duvar türünü Arachne'ye çevirelim. Plakamızı tekrar dilimleyelim. Üst kısımda bulunan modelimiz klasik duvar yöntemiyle oluşturulmuş bir model. Alt taraftaki modelimiz ise Arachne duvar türü kullanılmış bir model. Duvar türünü klasik olarak kullandığımızda duvarlarımız oluşurken katman genişliği alanında bulunan değerlerimize sadık kalınarak duvarlarımız oluşturulur. Bunu da nasıl görebiliriz? Renk şeması kısmından katman genişliği kısmını açalım. G harfine baktığımızda dış duvar kalınlığımız gördüğünüz gibi her yerde eşit. Aynı şekilde L harfinde de eşit. Herhangi bir farklılık yok. Biraz önce bahsettiğim gibi klasik duvar türünde katman genişliği alanında yazan değerlere sadık kalınarak duvarlarımız sabit bir şekilde oluşturulur. Eğer duvarlar arasında bir boşluk kalıyorsa boş kalan kısma düşük oranda filament akıtılarak boşluğun doldurulması sağlanır. Tekrar renk şeması kısmından çizgi tipine geçelim. Şurada görmüş olduğunuz beyaz kısımlar bizim boşluk doldurma alanlarımız. Yani burada ne olmuş? Dış duvarlarımızı 0,42 mm kalınlıkla oluşturmuş ama iç duvarımızda 0,45 milimetrelik bir alan kalamayacağı için burayı ben boşluk doldurma olarak doldurayım demiş. Renk şemasından zaten boşluk doldurma kısmını kapattığınızda o kısımların gözükmediğini görürsünüz. Eğer büyük bir modelin baskısını aldığımızı düşünürsek bu boşluk doldurma işlemi sırasında oldukça fazla zaman kaybı yaşanacaktır. Şimdi diğer duvar türümüzü bir inceleyelim. Bildiğiniz gibi bu alt taraftaki modelde Arachne duvar türünü kullanmıştık. Duvar türünü Arachne olarak kullandığımızda değişken katman genişliği kullanılarak duvarlarımız oluşturulur. Bu sayede ince kenarlardan oluşan modellerde duvarların daha sorunsuz ve detaylı şekilde oluşması sağlanır. Şimdi ne demiştik? Klasik duvar türünde katman genişliği sabit tutuluyordu. Ama Arachne duvar yönteminde katman genişliğimiz belli bir oranda değişken olarak yazılıyordu. Benim dayanıklılık ayarlarıma bakarsak ben 3 duvar kullanmışım. 3 duvar kullandığım için klasik duvarda 2 tane dış duvar atmış, orta kısma da bir boşluk doldurma işlemi yapmış.
Arachne duvara baktığınızda bazı yerlerde 2 duvar, bazı yerlerde 3 duvar kullanmış. Tekrar katman genişliği kısmımızı açalım. Bakın şurada modeli incelediğimizde bazı yerler koyu yeşil, bazı yerler turuncu. Hatta nozülümüzü şu G harfine getirelim. Daha iyi anlayacağız. Çünkü şu an G harfim yapılmaya başlandı. Şuradan bakarsanız 0,64 milimetrelik bir genişlik uygulamış G'nin dış kısmına. 0,62, 60. Bakın şu köşelerde 0,42 milimetreye kadar düşürmüş katman genişliğimizi. İşte Arachne duvar türünün en büyük özelliği aslında bu. Klasik duvarda katman genişliği sabit tutulurken Arachne duvar türünde katman genişliğimiz duvar döngümüz kaç olursa olsun ekstrüzyonumuz ona göre ayarlanıyor. Burada ben 3 duvar demişim ama bakın şu L kısmına bakarsanız katman genişliğini Arachne'de birazcık genişleterek arada herhangi bir boşluk bırakmamış ama üst kısımdaki klasik duvar türünü incelediğimizde dayanıklılık kısmında 3 duvar kullandığımız için dış duvarları oluşturduktan sonra arada bulunan incecik boşluğa doldurma işlemi yapmış. Sonuç olarak duvar türlerinin pozitif ve negatif yanlarını kıyaslarsak Arachne duvar türünün pozitif yanları dış duvarlardaki detaylar daha fazladır. Değişken katman genişliği kullanıldığı için baskı süresi daha kısadır. Duvarlar arası boşluk olmadığı için duvarlar daha sağlamdır. Arachne duvar türünün negatif yanları ise değişken katman genişliği kullanıldığı için bazı modellerde dış duvarlarda akış problemleri ve bozulmalar meydana gelebilir. Bu nedenle Arachne duvar türünü kullanırken dilimleme sonrası slicer üzerinden modeli incelemeliyiz. Bu Arachne'nin negatif yönüyle ilgili biraz sonra bir örnek size göstereceğim. Orada daha iyi anlayacağız durumu. Klasik duvar türünün pozitif yanları sabit katman genişliği kullanıldığı için modellerin dış duvarlarında tutarlılık daha düzgündür. Sabit katman genişliği kullanıldığı için açılabilir modellerde ya da toleranslı nesnelerde sonuç daha iyidir. Buna da şöyle örnek verebilirim. Bildiğiniz gibi birçoğumuz açılabilir kılıçlar basıyoruz. Çizimi yapan kişi belli bir toleranslı bu çizimi yapıyor ve duvar milimetrelerini de ona göre ayarlıyor. Bazı durumlarda Arachne duvar türü bu ince noktaları birleştirme işlemi yapabiliyor. Yani o aradaki milimetrik boşluğu sanki modelin bir boşluğu değil de duvarın bir boşluğu gibi algılayıp orayı birleştirebiliyor. O yüzden katana gibi iç içe geçen açılabilir modellerde kesinlikle klasik duvar türünü kullanmalıyız. Klasik duvar türünün negatif yanları ise dış duvarlardaki detaylar Arachne'ye göre daha azdır. Sabit katman genişliği kullanıldığı ve boşluk doldurma işlemi uyguladığı için baskı süresi Arachne'ye göre daha fazladır. Duvarlar arası boşluk olduğu için duvarlar Arachne'ye göre daha güçsüzdür. Arachne duvar türünün yaşatacağı olası baskı sorununu göstermek için tablamıza başka bir model ekleyelim. Şimdi benim kendimin böyle çizmiş olduğu bir model var. Duvar türü gördüğünüz gibi klasik. Plakamızı bir dilimleyelim. Katman genişliğimiz gördüğünüz üzere her yerde tutarlı.
Herhangi bir sorun yok. Neden? Çünkü klasik duvar türünü kullanıyorum. Çizgi tipimize bakalım. Bu şekilde. Şimdi duvar türümüzü Arachne'ye alalım. Plakamızı bir dilimleyelim. Şimdi Arachne duvar türünün temel özelliği neydi? Duvarların katman genişliğini kendisi değişken olarak kullanabiliyordu. Bazı yerlerde kalın, bazı yerlerde ince kullanabiliyordu. Farkındaysanız benim modelde dış yüzeyde çizmiş olduğum şuradaki oval kısım arka planda da gözükmeye başladı. Çünkü şuradaki ince alanları Arachne daha ince yapabildiği için burada farklı farklı duvarlar oluşturmaya başladı. Katman genişliği kısmımızdan bir bakalım. Bazı yerlerde katman genişliğini kendisi inceltip arttırdığı için olmaması gereken görüntüler ortaya çıkmaya başladı. Ben Slicer'da bunu bu şekilde görüyorsam, yani Arachne duvar türünde bu baskıyı bu şekilde görüyorsam, ben bu baskıyı aldıktan sonra da yine bu şekilde göreceğim. Bakın normalde burası iç kısmı, oval kısmı ama burada dikiş noktalarım var. Yani çok saçma. Buralarda dikiş olmaması gerekiyor. Mantıken olmaması gerekiyor. Çünkü benim çizimim zaten oval bir çizim. Yani buralarda niye dikiş var? Arachne duvar türünün dezavantajı bu. Güzel avantajları da var. Özellikle incecik olan parçalarda ya da üzerinde metin olan parçalarda gayet güzel işler ortaya çıkartıyor. Eğer duvar türü olarak Arachne kullanıyorsak Slicer'da katman genişliği ve çizgi tipinden kesinlikle modelin şu renklendirmesine bakmamız gerekiyor. Biz modelimizde buralarda farklı farklı renkler görüyorsak oralarda kesinlikle akışla alakalı bir çıkıntı, girintiler oluşacaktır. Bazı arkadaşlar bu durumları Z-wobble sanabiliyor ama tamamen slicer'la alakalı bir durum. Duvar türümü tekrar klasiğe alayım. Plakamı dilimleyeyim. Demin burada içerilerde dikiş noktaları vardı. Artık dikiş noktam yok benim burada. Dikişlerim nerede? Sadece şuradaki ağız kısmında mesela. Ama demin burada içeride oval kısım vardı. Bakın dışarıdaki oval kısım duruyor ama içeride oval kısmım yok. Arachne ne yapmıştı? Gelip bu dışarıdaki oval kısmı resmen içeriye taşımış ve oralara saçma bir şekilde dikişler atmıştı. Bu Arachne duvar türünün kendi içinde birçok parametresi var. Ya bunların üzerine tek tek gelip kendiniz de deneyerek kullanabilirsiniz ama en stabil ayarlarda GitHub'ta ve profillerde bu şekilde ayarlanmış durumda. Sonuç olarak bu model özelinde gördüğümüz gibi Arachne duvar türü değişken katman genişliği kullandığı için modelin iç kısımlarında sorunlar oluşturdu. Bu model özelinde duvar türü olarak klasik modu kullanmak daha sağlıklı olacaktır. Bu videomuz da bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.